Sayın seyirciler, Halkların Demokratik Partisi Başbakan Erdoğan'la Abdullah Öcalan'ı birleştirdi. Öcalan partinin ilk kongresine devletle müzakere önemlidir mesajı yolladı. Başbakan Erdoğan da kongreye hayırlı olsun dileklerini iletti. Partinin eş genel başkanlığına önerilen Ertuğrul Kürkçü ise kongrede kalp krizi geçirdi.
Sayın Öcalan'ın göndermiş olduğu mesajı sizlerle paylaşmak istiyorum.
PKK lideri Abdullah Öcalan'ın uzun süredir ısrar ettiği ve yerel seçim için hazırlanan Halkların Demokratik Partisi ilk kongresini yaptı.
İşte Halkların Demokratik Partisi böyle bir Türkiye'li ve Kürdistanlı Anadolu ve Mezopotamya coğrafyasının gençliğinin örgütü olacak.
Batıdaki seçmene yönelik faaliyet yürütmesi beklenen ve PKK'ya yakın siyaset yürüten bazı yapılarda oluşumun içerisinde yer aldı. Ancak partinin kritik misyonu Abdullah Öcalan'la Başbakan Erdoğan'ı aynı zeminde buluşturması oldu.
71 devrimciliği devlete isyan devrimciliğiydi. 40 yıllık isyandan sonra artık devletle müzakere önemlidir. Zira devrimci mücadeleler ancak nitelikli bir müzakere süreciyle kalıcı bir insanlık kazanımına dönüşebilir.
Öcalan mesajında devletle müzakere önemlidir dedi. Açılım ortağı Başbakan Erdoğan da kongreye davet edilmişti. Başbakan davet için teşekkür etti, kongreye hayırlı olsun dileklerini iletti. Partinin olağanüstü kongresi Ankara Ahmet Taner Kışlalı Spor Salonu'nda yapıldı. Öcalan posterleri ve Biji Serok Apo sloganları salona damgasını vurdu. BDP'den istifa eden Ertuğrul Kürkçü, Sırrı Süreyya Önder ve Sabahat Tuncel HDP'ye katıldı. İstanbul Bağımsız Milletvekili Levent Tüzel de HDP'ye geçti.
İnkara, redde, asimilasyona.
BDP eş başkanı Gülten Kışanak ve BDP milletvekilleri de salondaydı. HDP'nin kuruluşundan rahatsız olduğu bilinen Selahattin Demirtaş ise salona gelmedi. Demirtaş'ın bugün Amerika yolcusu olduğu duyuruldu. Açılım rotasında kendisini konumlandıran HDP, Türkiye'nin batısında seçimlere girecek.
Selamlaması için Garo Paylan.
Öte yandan kongre devam ederken Mersin Milletvekili Ertuğrul Kürkçü rahatsızlandı. Salonda rahatsızlanan Kürkçü'nün kalp krizi geçirdiği öğrenildi. İstanbul Bağımsız Milletvekili Sırrı Süreyya Önder hastaneye gelerek Kürkçü'yü ziyaret etti.